Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Aşiyan'dayız. Ee, Rumeli Hisarı ile Aşiyan'ın bitiminde balığa geldik. Ee, bugünkü ben fazla biz fazla çalışamadık. Şurada bir iki buçuk kilo istavritimiz var. Ve burada biraz istavritimiz var. Mera çok güzel e, balık yapıyor. Şöyle yakınlaştıralım. Mera çok kalabalık ama çok da güzel bir balık var. Şöyle gösterelim abi. Balığa gelmek isteyenlere şuradan söyleyelim. Ee, Bosporus'un yan tarafı lüfer çıkıyor akşamları. Öğlenleri böyle semaver yakmak isteyenler gelsin. Semaver, semaver de var, her şey var burada. Ee, videoyu kısa tutacağım. Çok akıntı var. yüz elli gram kurşun yirmi dörde on iki çaparı yapıyoruz. Her, her şey biniyor ama e, açıkta biraz balık. Herkesi seviyoruz. Allah'a emanet olun. İyi günler.